Biliyorsunuz Timur'un fetihleri esnasında yaptıklarıyla ilgili bazı tartışmalar hep konuşulmuştur. Bu tartışmalardan bir tanesi de aslında bunlar tartışmadan öteye bazı suçlamalardır. Timur'un yaptığı katliamlar. Timur gerçekten katliam yapmış mıdır? Bugünkü mevzumuz bu. Timur biliyorsunuz büyük bir fatih ve yaşamı boyunca hedefi dünyayı fethetmekti. Bu sebeple yola çıktı ve bulunduğu coğrafyada önceki videoda anlatmıştık, ciddi bir kargaşa ortamı vardı. Ve bu kargaşa ortamını yok etmek Timur'a kısmet oldu. Çünkü o bölgede birbirleriyle boğuşan, didişen pek çok güce bir hedef verdi. Aslında Timur bir beklentinin karşılığıydı. Ve verdiği hedefle bütün o bölgedeki güçleri etrafında topladı. Bunu başarabildi. Bunu başardıktan sonra da kendi bölgesinde, yani Maveraünnehr bölgesinde bunu başardıktan sonra da fetihlerinin yönünü dışarıya çevirdi. Ve bu sürede o tarihte, o yüzyılda, 14. yüzyılda bilinen dünyanın büyük bir bölümünü de ele geçirdi. Tabii bunları yaparken zaman zaman bazı taktikler gütmek zorundaydı. Bazı taktikleri uygulamak, savaş stratejilerini ciddi şekilde yürürlüğe koymak zorundaydı. Bu stratejilerin içerisinde yer alan bir prensibi de aslında Timur'un etrafa korku salmak ve fetih esnasında güzergahında olan bölgelerin bunları duymasını sağlamak ve dolayısıyla bu korkuya bağlı olarak fetihlerini daha da kolaylaştırmaktı. Bu Timur'un taktiklerinden birisiydi. İşte buna bağlı olarak Timur fetihler için yola çıktığında, fethetmek istediği bölgeye geldiğinde ilk önce o bölgenin hakimine haber gönderirdi ve onun itaat etmesini isterdi. Eğer o bölgenin hakimi Timur'a itaat eder, onun hakimiyetini kabul ederse işte o zaman sorun yoktu. Timur belli bir savaş tazminatı alır, daha sonra itaat ettirdiği kişiyi vergiye bağlar ya da o anda orada ele geçirdiği pek çok ganimeti ülkesine gönderir ve böylece yoluna devam ederdi. <clears throat> Fakat her zaman işler tabii ki bu şekilde ilerlemedi. Dolayısıyla zaman zaman savaş faktörü devreye girdi. Ki o günlerde hemen hemen her şey savaşla hallediliyordu. Hep söylüyorum, kolunuzdaki kas gücü kadar bir şeylere hakim olma imkanına sahiptiniz. O yüzyıllardan bahsediyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz yüzyılı konuşmuyoruz. Bunu her zaman hatırda tutmak zorundayız.